Herkese selam arkadaşlar. Ben Irmak, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2023 yılının cilt bakımı favorilerini konuşacağız. Umarım sizler için şimdiden faydalı bir video olur. Uzun soluklu bir video olacak. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Bu yıl çok güzel cilt bakım ürünleri keşfettim. Hali hazırda kullandığım, daha önceki yıllarda keşfettiklerim de var aralarında ama büyük bir çoğunluğu bu yıl keşfettiğim ürünlerden oluşan bir video olacak arkadaşlar. Ve temizleyici adımıyla başlamak istiyorum. Ben cilt temizliğinde çift aşamalı temizlik yapıyorum. Daha önce de size çok kez bahsettim bu konu. Daha önce konuştuğumuz bir konuydu. Mutlaka tereyağı ya da sıvı yağ formlu bir temizleyici kullanıyorum. Bu yıl en çok severek kullandığım temizleme balmı Banila Co'nun Clean It Zero temizleyicisiydi. Bunu diğer renklerini de gösterebilmek adına bu küçük ambalajını getirdim. Bunlar böyle 4 farklı özellikte üretilmiş ürünler. Ben en çok bu pembe versiyonunu kullanıyorum. Şu an banyomda dev versiyonu var. Bu benim en sevdiğim temizleme balmı. Bu yıl en çok bunu kullandım. Su bazlı temizleyiciler arasında bu yıl en çok severek kullandığım Ziaja markasının bu Manuka Tree temizleyici jeliydi. Ben uzun yıllar La Roche-Posay'nin Effaclar temizleyicisini kullandım ve çok seviyordum. Akneye meyilli bir cildim olduğu için sık sık akne atakları yaşadığım için özellikle PMS döneminde Effaclar benim hayatımdan hiç eksilmezdi. Ama artık cildimin o kadar agresif bir temizleyiciye ihtiyacı olmuyor. Bu da Effaclar'ın biraz daha böyle düşük formlu bir versiyonu diyelim. Yine akneye meyilli ciltler için özel geliştirilmiş bir formül. Effaclar'dan biraz daha nazik bir temizleyici olduğunu söyleyebilirim. Bana bir PR kutusu gelmişti. Onun içinden bir temizleyici jel çıktı. Chamos markasını mutlaka duymuşsunuzdur. Cica Purifying Gel Cleanser isimli şu deneme boy ürünü çıkmıştı. Bunu böyle 6-7 kere falan kullanma imkanım oldu. Çünkü küçücük bir miktarı yüzü çok güzel köpürtüp temizlemeye yeterli oluyordu. Bunu mesela elimdeki alternatiflerim bittiğinde değerlendirebilirim. Çünkü Sika içerikli de olduğu için cildi güzelleştirici etkisi var. Bu benim bugüne kadar kullandığım temizleyici jeller arasında en böyle yumuş yumuş hissettiren temizleme jeliydi. Bunu kullandıktan sonra sanki böyle bir nemlendirici sürmüşüm gibi bir yumuşaklık oluyordu cildimde. Küçük bir boy, sürekli kullandığım bir şey değildi ama kullandığım her gün çok sevdiğim için mutlaka bunu da bu listeye koymak istedim. Yüz yıkama aşamasında ürünlerin yanı sıra kullandığım bir de cihaz var. Her gün olmasa da haftada 1-2 kere mutlaka kullanmayı tercih ettiğim hala da bir ürün. Foreo'nun bu Luna'sı. Çünkü bununla yüzünüzü yıkadığınızda bir cilt bakım merkezinden çıkmışsınız gibi oluyor. Gerçekten elinizle yıkadığınızda o yumuşaklığı o kadar hissetmiyorsunuz. Bununla uyguladığınızda bir tarafı bununla uygulayın, bir tarafı Elinizle yıkayın. Aradaki fark ciddi oranda belli oluyor. Daha derin bir temizlik yapmanıza yardımcı olan bir cihaz. Etkisini gördüğünüz ürünlerden bir tanesi. Bir tane de eksfoliye edici bir peeling'den bahsetmek istiyorum. Bu da bana PR olarak gelmişti. İkili set halinde PROPİA markasının bu Exfoliating and Cleansing Jeli. Günlük böyle lavabonun yanına koyduğumda çok fazla kullanmadığımı fark ettim ve banyoya koydum. Her duşumda da mutlaka bunu kullanmaya başladım. Son böyle 1,5 aydır falan. Duşta kullanmayı açıkçası daha çok sevdim bunu. Çünkü rahatça foşur foşur yapabiliyorum. Özellikle şöyle saç diplerimi, şuralarımı falan da çok daha iyi temizliyorum. Böyle eksfoliye edici jelleri her gün kullanmak bence iyi değil. Zaten peeling formlu temizleyicileri de normal günlük temizleme adımında kullanmayı sevmiyorum. Ama duşta kullanımı çok konforlu geldi bana. Bu da karma ve yağlı ciltler için sebumu dengeleyici bir özelliği olan, tanecikleri çok ideal, yırtıyormuş hissiyatı kesinlikle olmuyor. Zaten köpürttükçe o tanecikler yavaş yavaş erimeye başlıyor. Duşta kullanmayı bunu çok sevdim. Yine gözenek temizleyici, arındırıcı bir maske. Yves Rocher markasının bu Pure Menthe isimli kömür maskesi. Ayda bir kere falan uyguladığım bir maske. Yine duşta uyguluyorum ben bunu. Mentol etkisini çok seviyorum. Sebumu çok iyi dengelediğini düşünüyorum. Bu yıl çok fazla maske kullanmadım. Ayda bir kere bunu sadece uyguluyorum. Gözenek probleminiz varsa, siyah noktalarınız çok oluyorsa, cildinizde sebum dengesizliğiniz varsa ve bir maske arayışınız varsa Yves Rocher'in bu Pure Menthe kömür maskesine bakabilirsiniz. Şimdi temizleme adımından sonra genellikle bir mist ve ardından bir serum uyguluyorum. Özellikle son dönemde böyle 2-3 aydır serum rutinimi minimuma indirdim. Daha önceden böyle 3-4 serum falan uyguladığım oluyordu aynı anda ya da farklı günlerde. Şimdi artık rutinimde maksimum 2 serum var benim arkadaşlar. Genellikle bir, bazen 2'ye çıkan bir serum rutinim var. Serumlardan önce de mutlaka mist uyguluyorum. Bu yılın son çeyreğinde tanıştığım 2 tane mist var. Ha pardon, 3 tane. Birinin ambalajı olmadığı için şu an unuttuğumu fark ettim. Yılın ilk yarısında son çeyreğine kadar elimde zaten Sofly'ın Ease All spreyi vardı. Bunu size defalarca kez anlattım. Son bitenler videomda da bahsettim. En çok sevdiğim yüz mistiydi. Bu mistin en güzel özelliği doğal içerikleri. %100 bitkisel içeriklerden oluşturulmuş bir mist. Yüzünüzü yıkadıktan sonra gün içinde ihtiyacınız olan her an yüzünüze sıktığınızda rahatlatan bir etkisi var. Mersin bitkisi zaten birçok probleme iyi gelen bir bitkiymiş. Ben de araştırdığımda öğrenmiştim. Cildinizde yaralarınız vesaire varsa, mesela çok cilt kuruluğunuz varsa, egzamanız varsa o tarz cilt problemlerinde de rahatlatmaya yardımcı olan bir Mist bu. Ben genellikle yüzümü yıkadıktan sonra hem jelin yarattığı gerginliği almak hem cildimi nemlendiriciye biraz daha iyi hazırlamak için mutlaka bu misti uyguluyordum. Onun dışında yılın son çeyreğinde tanıştığım iki tane ürün. O kadar seviyorum ki bakın hızlı bir şekilde yarılamaya yaklaştım ikisini de. Bu hatta yarısından biraz daha az kalmış. Bütünsel aromaterapi ürünlerine meraklıysanız çok seveceğiniz bir ürün. Anda diye bir marka. Anda The Mist. Bu anti-aging özellikli bir yüz misti arkadaşlar. Yani yaşlanma karşıtı. İçinde hyaluronik asit olduğu için cildi çok iyi nemlendirme özelliği var. Yüzde herhangi bir gerginlik hissiyatı yaşıyorsanız bunu sıktığınız anda ferahlama hissiyatı alıyorsunuz. Hyaluronik asit benim en sevdiğim içeriklerden bir tanesi. Normalde zaten kendimizde var olan bir asitken yaş ilerledikçe azalmaya başlıyor ve hyaluronik asit cildin nem tutma kapasitesini arttıran bir asit. O yüzden çok önemli. Hyaluronik asit içerikli ürünleri kullandığınızda da nem tutma kapasitesi artmış oluyor. Bir hyaluronik asit misti arıyorsanız Anda markasına bakabilirsiniz. İçerikleri temiz, zaten bahsetmiştim bunu da size. Dermatolog bir doktorun oluşturduğu bir platformdaki markalardan bir tanesi. Özenle seçilmiş markalardan bir tanesi. Bu yıl en çok severek kullandığım mistlerden biriydi bu da. Beylu isimli Kore markasının Muto isimli bu serisinin mist versiyonundan bahsetmek istiyorum. Benim bugüne kadar kullandığım mistler arasında beni en çok mutlu edenlerden bir tanesi. İnanılmaz nemlendirici bir etkisi var. Kokusu falan çok güzel. Bu arada Anda'nın kokusundan bahsedecek olursam böyle bitkisel kokular hakim diyebilirim. Bunda ise biraz daha böyle tatlı kokular, biraz daha şekerli kokular hakim. Yine nemlendirici oranı çok yüksek. Zaten bakın ambalaja baktığınızda o yağlı hissiyatı görüyorsunuz. Nemlendirici etkisinin başarılı olduğu zaten buradan baktığınızda da gözüküyor. Ben bunları genellikle şöyle uyguluyorum. Anda'yı bunu akşamları yatmadan önce uyguluyorum. Böyle biraz daha sakinleştirici bir etkisi var çünkü bunun biraz daha bitkisel içerikli olduğu için. Bu Muto'yu ise sabahları kullanıyorum. Çünkü bunun içinde aynı zamanda niasinamid de bulunuyor ve gözenek küçültücü bir etkisi var. O yüzden gündüz rutinimde de genellikle bu misti kullanıyorum. Mistlerin hemen ardından serum adımına geçiyorum cilt bakımımda. Sabah kullandıklarım var, akşam kullandıklarım var ve bu yıl çok severek kullandığım 5 tane serumdan bahsedeceğim. Cream Co'nun SOS serumuyla başlayalım. Bu şahane bir serum. C vitaminine yeni başlamak istiyorsanız, C vitamini kullanmayı istiyorsunuz ama birçok C vitamini sizde iritasyona sebep oluyorsa bu serumla birlikte C vitamini seversiniz, öyle söyleyeyim. İki tip C vitamini var. İçinde niasinamid var ve alfa arbutin var. Benim en sevdiğim içerikler serumlarda da birçok hani cilt bakım ürünlerinde de niasinamid ve arbutin. Arbutinin biraz daha böyle leke açıcı, renk tonu eşitleyiciliği özelliği varken niasinamidin ise Gözenek küçültücü bir özelliği var. O yüzden zaten çok sevdiğim içerikleri de içinde bulunduran bir C vitamini serumu. Bunu çok severek kullanıyorum. Onun dışında yıl boyu kullandığım, böyle yoğun serum kullandığım dönemde de kullandığım, sadeleştirdiğimde de tercih ettiğim iki serum var. Birisi şu an açmadım, ambalajında hala Revolution'ın %2 alfa arbutin ve hyaluronik asit içeren serumu. Yıl boyu bunu çok severek kullandım. Şu an elimdeki serumları bitirip buna geçmek istiyorum. Çok yakın bir arkadaşımın da yüzünde lekeler vardı. Beraber başladık bu rutine. Ben aslında çok yüzünde leke olan bir insan değilim ama renk eşitsizliğim çok fazla var. Onun için kullanmaya başladım. O da leke açmak için kullandı. İzliyorsa beni yorum yapar zaten. Lekelerinde çok ciddi oranda açılma oldu bu serum sayesinde. Marka olarak bir Revolution'ın Alfa Arbutin'ini, bir de The Pure Solutions'ın Alfa Arbutin'ini yıl boyu kullandım. Hangisini tercih edersin derseniz Revolution bir tık daha öne geçebilir bende ama Alfa Arbutin de yine uygun, daha uygun fiyatlı bir seçenek olarak önerebileceğim bir serum. Ve yine yıl boyu en çok niasinamid içerikli ürünler kullandım. Elimde şu an yok. Görselini koyarım. Revolution'ın niasinamid içerikli serumunu çok severek kullandım. Şu an hali hazırda kullandığım serumların içinde de niasinamid olduğu için bunu almadım ama elimdekiler bittiğinde mutlaka rutinimde kalmasını istediğim serumlardan. Yıl boyu en çok severek kullandığım niasinamid serumu da buydu. Az önce bahsettiğim Beylu'nun Muto serisinin bu kez serumu. Bakın yarıladım. Çok severek kullanıyorum. Dediğim gibi gündüz bu mistini uyguladıktan sonra üzerine de bu serumunu uyguluyorum. Bunların içeriğinde 5 farklı bitkinin çekirdeği bulunuyormuş. Nemlendiricilik oranı çok yüksek. Aynı zamanda niasinamid de içerdiği için gözenek küçültücü bir etkisi var. Çok severek kullandığım gündüz rutinim bunlar. Akşamları da yine içeriğinde niasinamid olduğu için kullanmaya gönül rahatlığıyla devam ettiğim Chamos markasının Cica Centella Calming Ampul serumu. Bu büyük boyutta olduğu için çok avantajlı. Bu serumu da çok severek kullanıyorum. Akşamları genellikle anda misti uyguladıktan sonra üzerine mutlaka bu serumu uyguluyorum. Bunu çok sevmemin sebebi öncelikle içeriğindeki niasinamid ve centella içeriği ve aynı zamanda madekasik asit, asiatik asit gibi güçlü düzenleyici içerikler olması. Sevdiğim nazik bir serum oldu. Son dönemde bana videolarımda çok fazla cildin ne kadar değişti, ne kadar güzelleşti diyorsunuz. Bunu öncelikle rutinimi azaltmaya borçlu olduğumu düşünüyorum. Minimum ürün kullanıyorum çünkü çok fazla ürün kullandığımda birbiriyle çok fazla reaksiyona girdiğini Düşünüyorum. O yüzden risk barındırıyor. Rutinimi azaltmak ve kullandığım ürünler tabii ki. Burada hemen serum adımında da uyguladığım için size Foreo'nun Bear isimli bu cihazından bahsedeceğim. Yıl boyu çok severek kullandığım, haftanın minimum 3 günü, çünkü son dönemde özellikle çok aksattım, böyle çok tembellik yaptığım zamanlar oldu. Ama ortalama 4-5 kere uyguladım. Bu Foreo'ya borçluyum bence. Yüzümü gerçekten çok iyi toparlamaya başladı. Özellikle çene bölgemde benim bir eşitsizlik var. Bu tarafta bir tane dişim eksik olduğu için burayla çiğnemekten bu tarafım daha da gelişmeye başladı. Maseter botoksu yaptırdığım zamanlarda o azalmıştı bayağı ama sonra tekrar büyümüştü. Bear'ın etkisiyle bence mesela buralar bile toparladı. Şu masajı çok fazla yaptım. Özellikle yazdan beridir şu masajı çok fazla yapıyorum ve bazen açık bazen kapalı yapıyorum. Bazen çenemi sıkmaktan maseter kaslarım çok acıdığı için kapalı bir şekilde şu masajı da çok yapıyorum. O yüzden bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Özellikle etkisini çok merak ettiğim bir üründü. Hani sonuç alacak mıyım diye. Düzenli uygulamada kesinlikle sonuç veren bir ürün. Bunu zaten çokça kez bahsettim size. Bir mikro akım cihazı, T-Sonic titreşimler veren bir mikro akım cihazı. Cildinize spor yaptırıyor. Özet olarak böyle açıklayabilirim Foreo Bear'ı. Düzenli kullanımda ince çizgi görünümünü azaltan, engelleyen diyelim. Yüz kaslarını çalıştırdığı için yüz hatlarını güzelleştirici bir etkisi olduğunu söyleyebilirim. Düzenli kullanmaya devam ediyorum bunu. Rutinimden eksik etmemeye çalışıyorum. Foreo ailemin en sevdiğim üyeleri bunlar. Bu videoyu yayınladığımda zaten yıl bitmemiş olacak. Şu anda da indirimleri devam ediyor. Eğer böyle Foreo'dan bir cihaz almak istiyorsanız bakmanız için bence tam zamanı. Foreo Bear benim ama şu an hani bütün Foreo ailesi arasında en favorim bu diyebilirim. Bana bu cihazı soran çok arkadaşım oluyor. Onlarla da sık sık sohbet ediyoruz. Alayım mı Irmak, gerek var mı falan diye. Rutin bir şekilde yapacaksanız bunu, cildinize gerçekten yatırım yapmak istiyorsanız, ben cilt bakım merkezlerine gitmek istemiyorum, evde kendi bakımımı yapmak istiyorum ve böyle oyuncaklı cihazları çok seviyorum derseniz değerlendirebilirsiniz. Ama düzenli kullanım çok önemli. İstikrar çok önemli bu tarz şeylerde. Alayım haftada bir yapayım, kenarda dursun bir ara kullanırım derseniz o zaman tabii ki sonuç görmezsiniz. Ama düzenli bir şekilde aksatmadan uygularsanız sonucunu görüyorsunuz. Bu cihazlara geçmişken biraz daha yıkama, serum adımlarından bahsediyorken birkaç böyle alet edevat, araç gereçten daha bahsetmek istiyorum. Yüz yıkama adımında benim için hayat kurtarıcı ürünlerden bir tanesi oldu. Yine bu yıl keşfettiğim şu bilek havluları. Bunu görenler genellikle sosyal medyada yorumlar yapıyor. Aman bileğinize de havlu takmayı verin falan diyor ama erkekler bir kere bunu anlamaz. Yüzünüzü yıkarken o kollarınızdan akan sular, yerlere bulaşan makyaj kalıntıları biz kızların en korkulu rüyalarından bir tanesi. O yüzden bu bilek havluları çok hayat kurtarıcı arkadaşlar. Benim aldığım marka Odesse Design. Ben Trendyol'da Odesse Design'ın mağazasından aldım. Yüzünüzü rahatça yıkayabiliyorsunuz ve kesinlikle akma bulaşma yapmıyor. Birçok marka çıkarmış artık. Ben Odesse Design'dan almıştım. Yine böyle bence cildimi güzelleştiren şeylerden bir tanesi yüz yıkadıktan sonra havlu kullanımını bırakmak oldu. Ben artık havlu yerine müslin bezler kullanmayı tercih ediyorum. Birazcık pis, o yüzden kusura bakmayın. Bence havluları yüz kurulama için kullanmaktan vazgeçin. İki sebebi var. Birincisi yapıları sert olduğu için cildinizde mikro çiziklere sebep olabilir. Daha önemlisi el kuruladığınız havlu bakteri oluşumu olduğu için ben havlu kullanmayı bıraktım. Kağıt havlu çok kullanıyordum ama o da kağıt israfı olduğu için bu müslin bezin hayatıma girmesi iyi oldu. Ne kadar güzel olduğunu keşfettim. Yumuşacık hissettiriyor zaten yüzünüzü kurularken. Müslin bezler bebeklerin kıyafetlerinde ya da böyle işte kundaklarında vesaire de kullanılan çok güvenilir bir kumaş zaten. Yüz kurulamak için bu müslin bezleri tercih edebilirsiniz. Bu da bence fark yaratıyor cilt bakımında. Nemlendirme adımından birazcık bahsedelim. Bu yıl keşfettiğim yine çok güzel nemlendiriciler ve güneş kremleri de var. Çok severek kullandığım Chamos markasının Cica kremi. Ben bunu bir onarıcı krem olarak genellikle haftanın 2 günü uyguluyorum. Bir gün uyguluyorsam 2 gün uygulamıyorum. Bir gün daha uyguluyorum. Sonra bir iki gün daha uygulamıyorum gibi oluyor genellikle. Üst üste çok uygulamamaya çalışıyorum. Ama beni çok hızlı bir şekilde rahatlatıyor. Özellikle PMS döneminde akne çıkarıyorsam ve cildim daha gergin oluyorsa o dönemde çok ihtiyaç duyuyorum ve bunu sürdüğümde çok rahatlıyorum. Gündüz rutinimde kullanmıyorum bu tarz onarıcı şeyleri. Daha çok gece yatmadan önce uyguluyorum. Yine cildimi güzelce arındırıp temizleyip sadece bir mist ve tek bir serum uygulayıp üzerine bu Cica kremi uyguladığımda cildim çok çok rahatlıyor. Özellikle cilt bariyerinizin zarar gördüğü dönemlerde, sivilce atağı yaşadığınız dönemlerde kullanabilirsiniz Cica içeriklerini. Bu yıl benim keşfettiğim en güzel onarıcı nemlendirici kremlerden bir tanesiydi bu. Cica ile ilk La Roche-Posay ile başladım. Mesela onun oranı çok yüksek ve sivilce yapmıştı bende. Aynı bu şekilde de uyguladığım oluyordu. Haftada belki 1-2 gün tüm yüzüme. Bölgesel uyguladığım da oluyordu. Onunla çok anlaşamadım. O biraz daha böyle yoğun bir içerikmiş. Bunu sevdim ama. Bu güzeldi. Bu yıl çok severek kullandığım iki krem. İkisini de şöyle koyuyorum. İkisinin de ambalajı şu an yok. Elimde yoklar. Tekrar tekrar alacağım ürünler. Yıllardır kullandığım, hakim olduğum kremler. Bu sene de birer tane bitirdim. Birisi Kiehl's'ın Ultra Facial kremi. Birisi de Origins'in Ginseng kremi. Birini akşam uygulamayı, birini gündüz uygulamayı çok seviyordum bunları. Origins'in bu Ginseng kremi cilde böyle gerçekten enerji veren bir krem olduğu için gündüz kullanmayı daha çok tercih ediyordum. Kiehl's'ın bu kremi ise rahatlatıcı bir etkiye sahip olduğu için daha çok akşam rutinimde kullanıyordum. Ama her ikisi de hem gündüz hem gece kullanımına uygun zaten. Tadilat var apartmanda şu an. Neyse. Kiehl's'ın bu kremi her cilt tipinin anlaşabileceği bir krem. Kim kullandıysa sevmiştir bugüne kadar benim çevremde alan.
Nemlendiriciliği çok yüksek. Kuru ciltlerin çok seveceği güçlü bir krem. Origins'in Ginseng kremi ise bazı ciltlerde sivilceye sebep olabiliyor. Ben de ilk kullandığım zaman bende de sivilce atağına sebep olmuştu. Sonradan cildim alışmıştı. Çok güzel bir nemlendirici. Gün boyu etkisini kaybetmeyen şahane nemlendiriciler. Yine yılın son çeyreğinde keşfettiğim Beylu'nun bu Şok Şok kremi. Bu bir pantenol kremi ve gece kremi olarak geçiyor. Pantenol çok güzel bir içerik. Özellikle yaşınız ilerlediyse cilt yenilenmesine çok yardımcı olan bir içerik. Bu ürünleri anlattığım videomda size bahsetmiştim. Bu kremi uyguladığımda gece süreyim, sabah uyandığımda cildim bebek gibi oluyor. Hatta Ceyhun bununla ilgili senin cildinde ne var, bir değişiklik var, ne kullandın, çok güzel, yumuşak yumuşak olmuş demişti. İlk yorumu o şekilde olmuştu. Daha kullandığım ilk gün. Etkisini çok hızlı hissettiren, cildi çok güzel nemlendiren ve bence güzelleştiren bir gece kremi. Bir gece kremi arayışınız varsa önce buna şans verin derim. Bu yıl keşfettiğim en güzel güneş kremi Soufly'ın bu Smart Skin Corrector SPF 50 içerikli güneş kremiydi. Yeşil bir krem ve cildinize uyguladığınızda cilt tonunuzla bütünleşiyor ve cildinizde kayboluyor. Cilt güzelleştirici bir etkiye dönüşüyor. Bir fondöten gibi de kullanabileceğiniz çok güzel bir ürün. Aşırı kuru ciltler belki sevmeyebilir ama normal kuru, karma ya da yağlı ciltlerin çok severek kullanacağını düşündüğüm bir ürün. Bunun da içinde Centella asiatica, niacinamide var. Yine cilt güzelleştirici etkileri olan bir ürün. Yazın çok severek kullandım. Böyle makyaj yapacaksam fondöten yerine bunu tercih ettim. Hem güneş kremi hem fondöten olarak severek kullandım. Eğer makyaj yapmayacaksam Barulap'ın Green Tea güneş kremini kullandım. Bu ikisi bu yaz en çok sevdiğim güneş kremleriydi. Barulap'ın Green Tea'si şu an elimde yok çünkü çok fazla güneş kremim var. Onları bitirmeden almak istemedim ama gönül rahatlığıyla önerebileceğim, herkesin çok severek kullanacağını düşündüğüm bir güneş kremi. Barulap'ı ilk kullanmaya başladığımda akne atağı yaşadığım dönemde ve cildimi sakinleştirmeye, o aknelerin düzelmesine çok yardımcı oldu. Sanki bir güneş kremi değil de bir cilt bakım kremiymiş gibi etki gösteren ve cildinize sürdüğünüzde sizi mutlu hissettiren, hızlı bir şekilde cilt sorunlarınızı toparlamanıza yardımcı olan da bir güneş kremi. İçerikleri çok güzel bunun. Bir de dudak nemlendiricisinden bahsedebilirim. Bu yıl keşfetmedim ama bu yıl tekrar kullanmaya başladım. Forever Aloe Lips. Bir dudak nemlendiricisi arıyorsanız kesinlikle buna şans verin. Şahane bir onarıcılığı, şahane bir nemlendiriciliği var arkadaşlar. Gerçekten etkisi muazzam. Yine bu yıl keşfettiğim bir el kreminden bahsetmek istiyorum. Çantamdan asla eksik etmediğim el kremleri bunlar. Frudia'nın bu el kremleri. Her rengini kullandım. Henüz şunu kullanmadım. Sadece bunun kokusunu bilmiyorum. Pembe olan, turuncu olan muazzam. Genel olarak etkileri zaten aynı. Kokuları değişiyor.
Kullandığım en güzel el kremi bunlar. Çanta boyu olduğu için seviyorum. Çantalarımda mutlaka taşıyorum. Nemlendirici özelliğini çok yeterli buluyorum. Ama en güzel yanı birçok el kremini sürdüğünüzde elinizle bir süre bir yere dokunamazsınız ya, emmez ya onu bir türlü. O hissiyatı bunda yaşamıyorsunuz. Hemen emiliyor ve hemen rahat rahat her yere dokunabiliyorsunuz. En güzel özelliği bu. Bu yıl keşfettiğim en iyi el kremiydi. Bu videoma saç bakımıyla devam etmek istiyordum ama burada bitirme kararı aldım. Apartmanımızda şu an tadilat var. İnanılmaz bir ses başladı. Devam edemeyeceğime <laughs> karar verdim. Sinirlerim bozuldu çünkü. O yüzden saç bakım favorilerimi bir başka videoda sizlere duyuyorsunuz. Bu seste devam edemem çünkü. Bu videom sizler için hediyeli bir video olacak. Videomu beğenen, yorum yapan bir takipçime şöyle hazırladığım bir cilt bakım kutusunu göndermek istiyorum. Bu ses beni şu anda çıldırtıyor ama yapacak bir şey yok. Videoyu bir şekilde kapatmak istiyorum. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.